İmplant tedavisi iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama cerrahi aşama, ikinci aşama ise protez aşamasıdır. Birinci aşamada implantın yerleştirilmesi aşamasıdır. Bu da bir implant için yaklaşık 10 dakika sürmektedir. İmplantı yerleştirdikten sonraki aşama ise protez aşaması, yani üstüne dişin yapılması aşamasıdır. İmplantı yerleştirdikten sonra eğer implant yaptığımız bölge fonksiyonel kuvvet alan bir bölge değilse ve implantı sadece estetik olarak yapıyorsak üstüne yapılacak dişi hemen uygulayabiliriz. Bu da birkaç gün içerisinde bitmektedir. Ancak implant fonksiyonel kuvvetler alacaksa, yani çiğneme kuvveti alacaksa bu sefer implantın kemikle bağlantısını, yani osseointegrasyonu beklemek gerekir. Bu da 2 ile 6 ay arası sürmektedir ve bundan sonra protez aşamasına geçilmektedir.